Alo, Çınar?
Çınar mı?
Ha?
Niye aramış?
Beni merak etmiş. Eşyalarım masanın üstündeydi ya, görememiş. O yüzden aramış.
Bir iş arkadaşının bir iş arkadaşının gece araması normal.
Ha, o zaman başka durumlar olabilir abi.
Ya ne gibi durumlar?
Çok güzel olmuşsun Esra.
Ya çok teşekkür ederim Çınar. Ya keşke herkes senin kadar nazik, senin kadar centilmen olsa.
Senin geçen bahsettiğin filmi ben anladım galiba.
Sus. Musa sus.
Olur da şirketten birine aşık olursam o zaman kuralları değiştirmemiz gerekebilir.
Öyle mi? Öyle mi? İyi ya, ne güzel. Bakıyorum aranız bayağı iyi. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor. Sabah akşam berabersiniz. Dün de siz lokantadaydınız. Bir konuşmalar, gülüşmeler, komiklikler, şakalar. Bu kadar gülünecek ne varsa. Tüm firmanın içi bu ne samimiyet ya.
Sen annen evinden bizi gözetlemişsin.
<laughs> Ne gözetleyeceğim ben sizi ya. Ben öyle anneme uğradım orada. Perdeyi kapatırken gördüm sizi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İçin içini yiyor şu an. Sen beni deli gibi kıskanıyorsun. Tanıyorum artık seni. Ya nefes alışverişinden belli ya. Sen kabul ediyorsun yani beni kıskandığını.
Yok canım, ben öyle bir şey söylemedim.
Herhangi bir şey söylemene gerek yok zaten. Ben anlıyorum senin beni kıskandığını.
Öyle mi?
Öyle.